Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beş tur.
Bugün pet takası yapacağız. Ama evet beş tur. Ee, bu benim ilk videom olacak.
Ha doğru, P K X'de
Ha, evet evet. Ha.
Evet. Şimdi ben sana
Hmm, bir dakika.
sana bunu veriyorum.
Ee, bir dakika dur.
Şu çar <clears throat>
Ya aa, neyse yani olabilir.
bir şey verdim fark ediyorum.
Bence.
Şimdi olur mu?
Ee, hmm, olur olur.
Ama şey alsam daha güzel olacak sanki. Sorry.
Şimdi arkadaşlar yorumlara evet yazın.
Kim karla? Kim karla?
Kim kârda?
Ya başa al oğlum ya. Neyse alma. Tamam doğru.
Aa,
<laughs> Devam edelim. Aa, aa.
hmm, hadi başlayalım hadi. Hadi, hadi.
Güzel çok güzel.
Ne koyayım?
Bilmiyorum. Alevli ejderha verdim. Biliyor musun ben bir kanı seviyorum ya.
Hmm.
Oha bu çok güzel. Tamam.
Hı.
Kim çağırdı?
Yani bence ben yani.
Ya oğlum bir artık kıpırdama oğlum ya.
Ya aa, aa, aa.
Gel şurada bir video çekiyoruz.
Diyene bak.
Tamam evet arkadaşlar diğer çok açtım.
Tamam tamam tamam.
<laughs>
Hı.
Aşkım çok para. Oh, aşkım çok para.
Yani ben bunu pek fazla değerli bulmuyorum ama yani değerli de. Ne vereceğim?
Bak. Rengi değişen pet.
Em, yani eee, değiştirmek yasak mı?
Yasak.
Ah ya. İstemiyorum ya, istemiyorum.
Verir misin?
Aa, aa, aa.
Ya dur dur şu Evet arkadaşlar. Şimdi küçük var. Odaya yemek için baskı yapın. Özümlerini istedim. Burada kalmış. Takas.
O şey
Arkadaşlar. Aa!
Saattir bekliyorum ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa.
Video çekeceğiz ya.
<coughs>
Uzak dur peşimden. Seni kim oğlum?
Bir dakika, bir dakika. Davet atıldı.
Videomuz.
Şimdi. Hı hı.
Ben
Arkadaşlar bir dakika, ben hemen geliyorum. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Aa, aa, aa.
tamam. Kalk oğlum, video çekiyoruz.
Aa.
Değil.
Arkadaşlar yardım edin. Aa, ne yapıyorsun?
Kalk. Ya. Aa.
Aa, aa, aa.
Sesimizi birazdan yapacağız artık. Ama şimdi
Arkadaşlar bu son. Aa, aa. Bir dakika, ben şu an oyunda.
şunu vereceğim arkadaş.
Hayır canım, hayır, hayır, hayır.
Ya arkadaş.
Yani anlamadım ben. Ne oldu az önce?
Ben gidiyorum. Beni evden çağır. Beni evden çağırıyorlar. Ben gidiyorum. Ay yanlış taraf. Yanlış taraftan gidiyorum. Dur. Anlayacak ekmek alayım.
Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı.
Her şey kurgu galiba.
Aa, aa, aa.